Fiko.
Efendim abla?
Ben Melek'e bakmıştım ama.
Orada abla.
Sağ ol. Meleğim. Gel bakalım önce bir senin elini temizleyelim. Sen niye hiç benim yüzüme bakmıyorsun? Ne oldu, kızdın mı sen bana? Anladım. Kızdın. Dün sana sus dedim diye sinirlendin bana. Ama niye öyle dedim biliyor musun Melek? Çünkü Yaman abine anlatabilmemiz için önce emin olmamız gerek, değil mi? Ama bak şimdi ben buradayım. Hadi anlat bana en başından beri ne duydun, ne oldu? Lütfen Melek. Hadi anlat.
Alın bakayım. Alın. Tamam.
Teyze iki tane aldı iki. Yalancı. Fındıklı mı?
Ne bileyim, al sen de al. Al. Melek. Ay Melek. Merhaba. Nasılsın? Çikolata ister misin?
İstemem.
Melekciğim, benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım. O adam var ya, çok kötü biri. O Yaman abini kaçıran hani. O diyor ki, eğer Melek konuşursa Yaman'ı da Rüya'yı da öldürürüm. Ya ben sana bunu söylemek için geldim. Konuşma. Sakın konuşma, tamam mı? Ölmesin kimse. Hı?
Lütfen Melek. Bak ama sen konuşmaya başlamıştın artık. Melekciğim. Hadi ne oldu söyle.